Devam ediyoruz efendim. Diş implantları ağızda eksik olan dişlerin yerine konması amacıyla genellikle titanyum ve titanyum bileşiklerinden hazırlanan yapay diş kökleri, ideal ağız bakımı ve bu implantlardaki ne gibi gelişmeler var? Bunları şimdi detaylı olarak konuşalım dedik. BHT CLINIC İstanbul Tema Hastanesi Diş Hekimi Alper Tunga Bahat bizimle birlikteler. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Çeşitli nedenlerle ağzımızda diş eksiklikleri oluşmuş olabilir.
Evet.
İmplantlar hayli önemli çözüm sağlıyor ama implantlarla ilgili çokça merak edilen sorular var. Bunlardan bir tanesi implantlar nasıl, örneğin bir yapım aşaması var. Şöyle spekülasyonlar olabiliyor. İşte ağızdaki bu implantların kalitesi düşük olabilir. Çin yapımı implantlar deniliyor veya implant kansere yol açar gibi, yol açar mı gibi sorular olabiliyor.
Evet, biz de bu sorularla çok sık karşılaşıyoruz. İmplant sizin de dediğiniz gibi titanyum içerikli, yani çoğu implant markası içinde titanyum ve alaşımlarını bulunduran diş kökünü taklit eden aslına bakarsanız vidalar. Bunların şimdi yeni yeni zirkonyum içerikli olanları da çıkmaya başladı ama daha emekleme aşamasında, zamanla daha çok göreceğiz aslında piyasada. Bunun haricinde implantın sertifikasyonları var. Yani Türkiye'de yapılan bir implantsa TSE mutlaka olmalı. Avrupa bir implantsa CE, yani Avrupa standartları mutlaka sertifikaları bulunmalı. Eğer bir Amerika markasıysa bu implantın FDA onayı var mı? Bunlar bence sorgulanmalı.
Evet. Evet. Peki implant kimler için ideal uygulamalar ve ne gibi bir süreç var? Ne kadar sürüyor?
Şimdi şöyle, implantı biz kemik için uyguluyoruz. Eğer kemik uygunsa, idealse biz bölgeye uyguladığımız implantı yaklaşık 1,5 aylık bir süre sonra yükleyebiliyoruz. Bu müthiş bir zaman. Eskiye dayandığına bakarsanız eskiye göre çok iyi zamanlara geldik. Ancak şu an yeni yeni konsept şu: implantı yaptığımız gibi biz üzerine yükleme yaparaktan aynı anda implantı kullanıma sunabiliyoruz. Yani hasta implantını yaptırıyor, aynı gün ya da bir iki gün içinde üzerine yükleme yapıp protez yapıp hastamıza biz dişle kliniğimizden gönderebiliyoruz. Bu gerçekten çok güzel gelişmeler.
Hı hı.
Tabii ideal şartların oluşması gerekiyor bunun için. Dediğim gibi implantı kemik içine uyguluyoruz. Kemikte eğer ekstra cerrahiler gerekiyorsa, yani yetersiz bir kemiğimiz varsa ya da kemik bölgesi darsa burada kemik artırım yöntemleri uygulamak gerekiyor. Ya da şimdi yeni yeni teknoloji gelişiyor, daha güçlü implantlar, daha sağlam implantlar yapılmaya başlandı. Biz dar implantlar veya kısa implantlarla da hiçbir cerrahi uygulamadan problemi çözüp implant uygulayabiliyoruz. Bu çok güzel gelişmeler.
Evet. Kişinin dediğiniz gibi kemik yapısı yetersiz olabilir. Bu gibi durumlarda ne gibi uygulamalar var?
Evet.
Bu kemik miktarını, yoğunluğunu artırıp daha sonra implant uygulamayı mümkün hale getiren.
Evet, şimdi implantın bizim için gerekli bir yükseklik ve darlık söz konusu. Yani implant yüksekliği ve genişliği gerekiyor aslına bakarsa. Bu eğer yeterli değilse biz hastalardan aldığımız kemiği, başka bölgesinden aldığımız kemiği bu bölgeye uygulayabiliyoruz. Ya da insan kaynaklı ya da sığır kaynaklı başka greft malzemeleri kullanarak bu bölgeye uygulayabiliyoruz aslına bakarsanız. Ancak dediğim gibi implantlar artık yeni konsept şuna dönmeye başladı. Eğer kemik yetersizse biz buraya daha dar bir implant koyalım, daha küçük bir implant koyalım. Hastaya hem ekstra bir maliyet çıkarmayalım ve ikinci bir cerrahi veya zor bir cerrahi oluşturmayalım şeklinde bir yöne doğru da gidiyoruz.
Hı hı.
Daha teknoloji gelişerek 4 milimetreye kadar kısalıklı implantlarımız var. Yani arka bölgede özellikle alt çenede, arka bölgede çok fazla kısa ve kemik artırımının zor olduğu bölgelerde biz kısa implantları çok başarılı bir şekilde kullanabiliyoruz.
Evet, geçmiş oranda çok daha pratik uygulamalar haline geldi implantlar.
Aynen öyle.
Kişi bunları ömürlük kullanabiliyor mu?
Bu soru bize çok geliyor. Ben şunu söylüyorum. Dişinizin ömrü neyse implantın ömrü de o kadardır. Bu ne demek? Dişinize iyi bakıyorsanız, güzel fırçalıyorsanız, temiz tutuyorsanız, gerekli bakımı yapabiliyorsanız, diş ipi kullanımı gibi, işte günde 2 kere düzenli fırçalamak gibi yapabiliyorsanız dişin ömrü var mı? Yok. Ömürlük kullanıyorsunuz dişinizi. Aynı şey implant için de geçerli. Eğer iyi bakarsanız implantınızı uzun ömürler kullanabilirsiniz. Nadir olarak işte vida gevşemeleri olabiliyor ya da üst yapı parçalarında bazı problemler olabiliyor. Biz bunları çok rahat bir şekilde tamir edip tekrar hastamızı kullanmasını sağlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi iyi bir ağız hijyeni gerekli. Biz diş kaybettiysek demek ki ağız hijyenimizle ilgili bir problemimiz var.
Hı hı.
Demek ki biz bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden biz hep hastalarımıza önerimiz uzun ömürlü olmasını istiyorsanız mutlaka çok güzel bir ağız bakımı sağlayın.
Ki bunlar çok değerli bilgilerdi. Katılımınız için de teşekkür ediyorum. Diş hekimi Alper Bahat Tunga.
Teşekkür ederim. Sağ olun.